Merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bilgisayar ile ROM nasıl atılır onu göstereceğim. Videoya başlamadan önce verdiğim emek ve çaba adına kanalıma abone olup videoma beğeni atar mısınız? Teşekkürler. Öncelikle gerekli sürücüler var. Onları bilgisayara kurmanız gerekir. Açıklamada isimleri mevcuttur. Telefonu bilgisayara bağlıyoruz ve ses açma artı güç tuşuyla ön yükleyici moda alıyoruz. Yaşayacağınız herhangi bir sorunda sorumluluk tamamen size aittir. İşlemleri dikkatlice yapınız, sorun yaşarsanız yorumlarda buluşalım. Not: telefonda bootloader kilidi açık olması ve ön yükleyici olması gerekir. ROM dosyanız ve sürücüler hazırsa başlayabiliriz. Dosyalarınızı masa üstüne atın. Telefonda ise mevcut ROM'unu silin. Gelişmiş temizlik, sistem, data veri, storage dahili depolama, ön belleği silin. Ardından ana ekranda gelişmiş A D sideload adlı yan yük moduna alın. Bu esnada bağlantıyı kesmeyin. Telefon bu ekranda kalacak. Bilgisayarda Shift artı sağ tık yapacağız. PowerShell ile açın. A D B sideload yazıp ROM dosyanızı buraya sürükleyip bırakacaksınız. ROM buraya sürükledikten sonra dosya konumu gözükecektir. Ardından Enter tuşuna basın. ROM şu anda kuruluyor. Bu işlem biraz uzun sürebilir, lütfen bekleyin. İşlem sırasında kablo bağlantısını kesmeyin. ROM başarıyla kuruldu, bilgisayarla artık işimiz kalmadı. Önemli kısım format data yapacağız. Temizlik kısmından bu işlemi yapmazsanız telefon açılmaz. Buraya yazın. Ve hayırlı olsun, telefonu yeniden başlatabilirsiniz.
Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup beğeni atıp emeğime destek verirseniz çok memnun olurum.